Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 6 oynuyoruz. Çok güzel bir oyun, çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Evet, yeni dünyayı açalım. Yes. Şöyle bir hikaye izleyelim.
It's a new day. It's your time to shine.
Oh.
It's time to take your career into your own hands.
Bir adam, köpek.
You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
Köpek ne yapıyor acaba? Ayı mı köpek mi bu anlamadım. Bu insan mı ya?
A gamble that comes with a 100% chance of success in some cases.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
What are we talking about?
Aa, Five Nights bana niye el uzatıyor acaba?
We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee.
Evet.
That's right, restaurant ownership and management.
Evet, çok sıkıcı. Açmadım. Evet. Tamam, anladım. Oyunu hiç bilmiyorum. Seviyorum dedim. Çünkü YouTuber'lardan izliyorum. Bu arada bu benim ilk videom.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
100 lira.
Great, that should be more than enough.
Niye 100 lira?
Now let's get started.
200 verebilirdim.
On your left are your product catalogs.
Şunu alacağım. Bir dakika.
You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
Ha, buradan bir şeyler satın alacağız. Bu team yani bir şeyler satın alacağız.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Daha güzel. En çok para kazandığımız hangisi acaba? Bu mu acaba? Neyse bunu satın alalım.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Oh, şunu alayım.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Aa, ikinci katalog hemen açıldı. Tamam, şuraya basalım. Şimdi şuraya basalım.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode.
Oğlum ben YouTuber'lardan bakmışım, öğrenmişim ya. Çok güzel. Şuraya şunu koyalım.
Give it a try and do some shopping.
Oğlum keşke sahnemiz olsaydı ya. Neyse. Biz şimdi şu oyunu oynayalım. Bir dakika, biz basacak mıyız? 3 hakkımız var. Bu ne? Aa, 100 geldi. Ha, biraz yüksek para gelsin. Çok şanssızım. Ben niye çok şanssızım ya? Evet arkadaşlar. 200 puan kazandık. Şimdi bu 9 gittiğinde para almak için başlayacağız. Başlamak istemiyorum. O 500. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak. Ama seri biter ha. Çünkü sonuncu kataloğu açtığımızda veya sonuncu katalogda her şeyi aldığımızda bu bitecek yani. Neyse. Evet. Şunu bakalım. 100. Bu niye 500 gelmiyor ya? Oo, 100 geldi tekrar. Neden 500 gelmiyor? Hatta 90 100 gelebilir ha. Evet. Şunu bir deneyelim. Hiç bilmiyorum bunu. 250 geliyor sadece. Bakayım. Tekrar 250 gelecek mi?
Tekrar 250. Bunlar hep 250 kazanıyoruz. Yok artık. Neyse, tekrar oynayalım. 500 şanslıyım. 500. 500. Oo, 1000 oldu, 1000 1000 11 bin olduk. Evet. Çok geldim. 200. Bir dakika. Sahne alacağım. Sahne, sahne, sahne. Bütün paramı harcıyorum. Oo, sahne güzel ha. Bir dakika. Hemen robot koyacağız. Ha, tamam. Zaten sahne ne işim var? <laughs> Evet. Oo, oha, çok şanslıyım. 100. Biraz sesini kısalım. 100. Yine aynı. 9. Yine gelebilirdi ama. Neden tekrar gelmedi? Tekrar 200. Hangi robot alsak? Bu katalogda çok güzel robotlar var. Hangisini alsak? Bu ne yetiyor paramız? Erkek alıyorum. 10 paramız var. Şunu şuraya bunu koyalım. Oha ya, oyunu çok iyi öğreniyorum. Evet, bu katalogdan... Ha, bu katalogda değil. En güzeli hangisi acaba? Bu güzeldi ya. Dönönönö. Ha, şarkı söyle kanka. Şarkı söylemiyor. Neyse. 3 hakkımız kaldı. Prolaşmalıyız. 100. 100. 100. 300 oldu. Çok kötü ya. Arkadaşlar, siz şanslı mısınız? Lütfen yorumlara yazın. Ben hiç şanslı değilim. Ama az önce şanslıydım. <laughs> Evet. Evet. Hadi. Ya üf ya, 500, 90, 100, 1000 bile gelebiliyor. Ben YouTuber'lardan gördüm, 1000 bile gelebiliyor. Son bir hakkımız kaldı. Ondan sonra geceye gideceğiz. Gecenin nasıl olduğunu bile bilmiyorum. Oyunu zaten paralı, çok zor yükledim. Annem de çok zor, çok zor ikna oldu. Hatta benim doğum günüm olduğu için ben almıştı. Bana almıştı. Oh. Yani of ya. Şans. Ay, gece girdim.
Enayiyim be.
Your restaurant is now officially open.
Çok karanlık.
Awesome.
Aa, bir dakika.
That doesn't mean your job is finished, however.
Ay çok güzel.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Tamam. Tamam bir kapat. Tamam. Şimdi şuraya bakacağım. Şuraya bak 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 bak. Çok güzel. Bunları mı bitireceğiz? Yoksa he bunları bitireceğiz. Bak kanka. Bu robotlardan birisi gelmesin. Altımı işerim söyleyeyim. Yani gelmesin. Tamam mı? Sen buranın galiba patronusun kanka. Onun işi burnuna basacağım. Öldürürüm ha. Ya bu çok ses yapıyor, olamaz. Havalandırmayı kapatalım. Çünkü robotlar çok ses alıyor. Bitiyor mu? Bitiyor. Çok az kaldı. Evet, 100 liramız var. Yükselmeli. Yükselmeli. Bak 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 bak. Bak bak bak. Tamam. Şimdi tekrar. İlla hepsini bitireceğiz ya. Neyse. Yaparız bence. Çünkü biz iyi YouTuber'larız. Yani ben de iyi biriyim. Tabii FNAF 1'i oynamadım daha. FNAF 1'in ne olduğunu bile bilmiyorum. Kanka. FNAF 1'den bir şey gelmesin. Ay yanıyorum ya. Ay ölecekmişim lan. Oğlum, ölecekmişim. Ölecektim be. Doldu mu? Doldu mu? Dolmadı mı? Doldu mu? Bu arada bunu bilgisayarda da oynayabilirsiniz. Mobil değil yani. Her yerden oynuyorsunuz. Dol hadi dol dol. Armantrik gelsin istemiyorum. Armantrik mi yoksa robot mu değil ya? Hatta ben bu robotların adlarını söyleyeyim. Rockstar Bonnie, Rockstar Freddy, Rockstar Chica, Rockstar Foxy. Adlarını söyleyeyim tamam. Ama ilerleyen bölümlerde bu robotları alacağız kesinlikle. 3. katalogda çıkıyor. Nereden biliyorum? YouTuber'lardan. Yoksa oynadım mı, oynadım mı demeyin. Çünkü bir defa. Son bir şey kaldı. Lan çok kötü sesi var. Bu ne oğlum ya? Gördün mü kanka? Sen beni rahatlat. Tamam kanka rahatlat. Bit bit bit. Bitmiyor ya. Oha nefes almamamız hızlı hızlı geçiyor oğlum.
Abi. Çok yükseliyor nefes alma şeyimiz. Ne ara 80 oldu ya? 86, 87, 88, 89, 90. Çok az kaldı. Açayım direkt. Açtım. Tamam, son bir şey kaldı, bitiyor. Bitecek mi? Haydi haydi, ilk gecemi bitirmek istiyorum. Çünkü gelsin istemiyorum. Bu tek gözlü nedir ya? Ama FNAF 1'i yakında oynayacağız. Hadi biz. Lütfen. Yes. Yes, geceyi bitirdik ya.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Yes. Gece bitti.
Now let's just focus on getting you through your first week.
O adam parayla geliyor be.
There's a big party here.
Paraları unutma. Adam parayla geliyor. <laughs>
Congratulations on completing your first day.
Ne oluyor?
However, your job isn't over just yet.
Bir şey oluyor ya.
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door.
Ne oluyor? Ne? Lan? Bu ne oğlum?
Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Abi sen nesin? Ben hiç bilmiyorum. Sadece adını bile bilmiyorum. Hikayesini biliyorum.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage. Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
Oğlum yardım edin. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist.
Bitecek mi? Bit hadi lütfen. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
During this testing phase, check on the animatronic frequently.
Neden bitmiyor?
If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you.
Ben bütün şeyleri yaptım hadi.
You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value.
Hadi lütfen lütfen.
Before you is an animatronic found in the back alley.
Ya tamam anladım.
We are unsure of its origins.
Üf.
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Oğlum ben bunu neden karşıma alıyorum?
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Ben korkuyorum ya. Bunun yüzü nedir? Bozuk armaran Türkler ya. Onu chapter 3'e yapsaydınız.
Please make your choice now.
Bitsin bitsin. Bitsin hadi.
Don't forget Saturday.
Bitti mi?
You want them all to be in one place.
Bitti mi hiç bilmiyorum. Bittiğini hiç bilmiyorum. Oh be, bitti be. Arkadaşlar çok iyiyiz be. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ye. Evet, ye ye ye. Ye Tacik ye. Her şeyi kazanır ta aha. Hop hop hop. Çok iyiyiz be. Hadi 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 hadi. Çok aldık. Ne zaman açılacak oğlum? Buralardan burayı full bitirmek istiyorum. Alayım. Alayım.
Tamam, hepsini aldım. Bunu da almam lazım ama 100 lira. Neyse. O 500. Aa, bedava. Bedava aldım valla. Evet, hadi hadi. Koş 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 koş. Bir dakika ya. <laughs> Sonuncu katalog açıldı. Yes, üçüncü katalog. Rockstar. Ay, Rockstar bozuk. Arkadaşlar, Rockstar Chica'yı almamız lazım. Onun için parayı biriktirmemiz lazım. Hızlı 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 hızlı. Hadi, 100 lira kaptık. Hadi hadi. Çok para kapmamız lazım. 500 ya bir de. 200 bin olsun bile istemiyorum. Böyle mi ha hareketler? Tamam. Biz Purple Guy. Purple Guy. Purple. Öf ya. Ben böyle bana çarpma. Çalışıyor. Oo, ya öf. Tekrar dedim. La bir. Bitmeli oyun hadi. Hızlı. Aa. Tekrar. Evet. Parayı kapacağız. Bu 700'ü kapacağız. Haydi. Hadi Purple Guy, beni hayal kırıklığına uğratma. Yapabilirsin Purple Guy. Purple Guy, Purple Guy, Purple Guy zaten katil, ben niye diyorum? Bu Purple Guy mi yoksa Purple Guy'ın karısı mı bilmiyorum ama. Ya abi, bir şey anlatıyorum, neden çarptın ya? Yapma. O bitsin istiyorum, zaten paramız yetiyor. Hayır hayır. Oyun bir şey konuşuyor. Lütfen bir de. Aa, orange sen. Wow. Wow. Bitsin ya. Bitmiyor oğlum, çok hızlandık. Oho. 200 sonra al. Oha, 1000'i kaptık ha, 1000. 1000 aldık, 1000. Çok paramız var. Hadi bitsin lütfen, bitsin bitsin bitsin. Bitsin istiyorum. Oh. Oh. Oh be. Bitti arkadaşlar. Evet. Rockstar Chica'yı alalım. Bu oyun bana çok para kazandırsın lütfen. Bu kadın, bu kız ne ya? Abi bir süre var.
Evet. Hepsini kapacağım, hepsini. Bu çok para kazandırır belki ha. Kullanır mı? Evet. Bu kız neden çıkıyor bilmiyorum. Oraya gideceğim. Koş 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 koş. Tavşan mı? Ne alaka? Oğlum bu William ya. William'ın aynısı. William'ın kostümü. William tavşan, siz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hayır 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 hayır. Evet, süre yükseliyor. Yükselsin. Hayır, çok az kaldı. Hadi be, yes. Yes. Toplamayacağım. Koş. Bitti. Güzel para kazandık mı acaba? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. 300, 30, 50. Ya oğlum hızlı olmalıyız ya. Bitecek zaten. Bu çok para kazandırsın lütfen. 500. Şansımız dönüyor. 100 geldi. Şansımız dönseydi çok iyiydi. Ya hayır ya. Çok az para kazandım. Tekrar tekrar. O Rockstar'ı almamız lazım. O Rockstar çıkıyor alacağız. Bozulmuş. Evet. Biz bozulmuş robotları alırım. Çünkü ucuz. Ucuzları alırım ben. Ucuzları severim. Lütfen lütfen lütfen. Biraz hızlı olmayın Taha. Biraz hızlı ol. Olmaz olmaz. Hadi şansımız dönsün. Dönmedi. Dönmedi. Dönmeli şimdi. Dönmedi. Neden dönmüyor şansımız? Aa, hayır hayır hayır. 100 mü? 500. Evet. Bozukları kemireceğiz. Yes! Yes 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 yes. Ya sen ciddi misin? Ya sahne yok diye robot alamıyoruz. Sadece bir parayla bir şey alınca mı?